Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de bahçemizden yeşil incirlerden topladık. Evet, onlardan şimdi reçel yapıyorum. Evet, onları yıkadım, ayıkladım. Bir miktar, iki bardak kadar şeker koydum. Bir su bardağı kadar da su. Evet. Çok az da şekerde beklettim onları. Şimdi kaynatıyorum. Evet, kestane gibi çok güzel yeşil incir reçeli yapıyorum. İnşallah çocuklar beğenip yerler. Özenerek yaptım. İnşallah güzel olurlar. Evet. Evet. Böyle bu yeşil incirlerin küçüklerini seçerek yaptım. Biraz da şekerde beklettim bunları bir iki saat kadar. Evet, şimdi şu anda bayağı bir kaynadılar, olmak üzereler. Hemen hemen bir on dakika pişince inşallah olurlar. Çocuklar da beğenir inşallah. Evet, bugün de incir reçelimizi yapıyoruz. Bugün hem melemen yaptık hem incir reçeli yaptık. Kışa hazırlık. Evet.
Siyah incirlerden de oluyor. Yeşillerden de oluyor. Hangisinden isterseniz ondan yapabilirsiniz. Üzümden de çok güzel oluyor. Üzüm reçelini de çok severim. O da çok güzel oluyor. Küçük tanelilerden çok hoş olur. Evet, reçelimiz olmak üzere. Şöyle bir bakalım. Şuradan bir kaşık alayım. Evet. Bir tadına bakalım. Evet, tadı çok güzel olmuş. Evet, reçelimiz yavaş yavaş oluyor. İnşallah çocuklarım beğenirler. Yerler. Onlar için yaptım. Evet, reçelimizi kaynatmaya devam ediyoruz. Bir beş dakika daha kaynayınca sanırım olacak inşallah. Çocuklarım da afiyetle yerler inşallah. Rengi falan bayağı değişti. Çok güzel de bir kokusu var şu anda. Evet. Reçelimizin kıvamı oldu. Bal kıvamında oldu. Çok güzel. Şimdi altını kapatacağım ve kavanozlarımı alacağım. Kışın inşallah Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin.
İnşallah çocuklarım da beğenir. Evet, çocuklarıma ve yiyen herkese afiyet olsun, şifa olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.